Aşağıdaki şekilde birden seksene kadar olan ardışık doğal sayı kartları iki sıra haline yerleştirilmiştir diyor. E, birinci sırada üçün katı olanlar pembeye, e, diğerleri yeşile boyanmıştır. Evet. E, ikinci sıradaki kartlardan beşin katı olanlar yeşile, diğerleri pembeye boyanmıştır. E, tüm kartlar içerisinde pembe renklerin sayısı e, yeşil renklerin sayısından kaç fazladır? Şimdi her iki durumda birden seksene kadar burada kırk tane kartımız var. Burada da e, aynı şekilde kırk tane var. E, kırkı üçe böldüğümüzde bakın üçün katları değil mi? kırkı üçe böldüğümüzde bir kere üç, üç, bir, on, on üç değil mi? Yani burada on üç tanesi e, pembe değil mi? on üç tanesi pembe. Yeşil olan kaç tanedir? yirmi yedi tanedir. E, buraya bakalım. Burada ise beşin katları. Neler var beşin katları burada? kırk beş, elli, elli beş, altmış, e, altmış beş, yetmiş, yetmiş beş ve seksen değil mi? Yani sekiz tanesi e, yeşil burada, sekiz tanesi yeşil. E, pembe olanlar diğerleri değil mi burada? kırktan sekizi çıkardık, otuz iki tanedir. E, peki tüm kartlar içerisinde pembe kaç oldu? Baktık kırk beş. E, daha sonra buradan bakalım. E, otuz beş tane de ne var? Yeşil var. Ne kadar fazla kırk beş otuz beşten çıkardığımızda e, on tane fazladır diyoruz. Doğru yanıtımız B seçeneğidir.